Hazır mıyız Rıfkı? Hazır mıyız? Tamam. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Atölyemizdeyiz ve elimde gene P C B Way kutusu var. P C B Way tanıdıktan sonra atölyede yaptığım elektronik projeler benim için daha anlamlı hale gelmeye başladı. Gerçi uzay montaj tekniği halen daha devam ediyor. Çünkü çok basit projeleri o şekilde daha anlaşılır olsun diye yapıyoruz. En son yaptığımız proje geçen hafta yaptığımız amfi devresiydi. O projeyle birlikte gelen iki projemiz daha var burada, röle projesi. Bunlardan birisini de bugün yapacağız. Şimdi gelin öncelikle bu P C B'leri nasıl tedarik edeceğiz, nasıl sipariş edeceğiz, kısaca onu görelim. Daha sonra çalışma masasına geçelim. Güzel bir projeye daha imzamızı atalım. Diline çevirerek siteyi tamamen Türkçe haline getirebilirsiniz. Gerisi size kalmış. Tasarlamak istediğiniz parçaları, uzunluklarını, genişliklerini bu kısımlara yazarak beş adetten başlamak şartıyla sınır yok. İstediğiniz kadar sipariş verebilirsiniz. on diyelim. on kartla işe başlayalım. Burada da kartınızın şeklini, oval mi, kare mi, dikdörtgen mi vesaire şekillerini belirledikten sonra katman sayısı vesaire burada gördüğünüz gibi bir katmandan on iki katman, on dört katmana kadar seçenekler mevcut. Burada sitenin varsayılan ayarlarını kullanarak sipariş verebilirsiniz. Aşağıya indiğimiz zaman bu kısımları doldurduktan sonra eğer P C B ile ilgili özel bir isteğiniz varsa buradaki şu pencere içerisine mesajınızı yazabilirsiniz. Daha sonra S M D stencil istiyorsunuzsa bu kısmı işaretleyerek istediğiniz stensili burada boyutlarını belirterek sisteme bu şekilde yükleyebilirsiniz. Aynı zamanda montaj kısmını da sizin kartınıza göre şekillendirdikten, biçimlendirdikten sonra hesaplama butonunu tıklamanız yeterli oluyor ve bu kısımda da yapmanız gereken birkaç seçenek var. Posta seçeneklerini, yani kargo seçeneklerini yapabiliyorsunuz. Hangi kargo size daha uygunsa kargolara tıkladığınız zaman aşağıda fiyatların değiştiğini görüyorsunuz. Kargoyu da işaretledikten sonra sepete ekle diyorsunuz ve sizden Gerber dosyanızı yüklemenizi istiyor. Bilgisayarınızın üzerindeki Gerber dosyasını işaretleyip yüklemeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Gerber dosyamız şu anda yüklendi. Yüklendikten sonra P C B Way mühendisleri sizin projenizi inceliyorlar. Herhangi bir hata var mı yok mu? Basıma hazırsa zaten size mail atıyorlar. İşleminiz hazır. Biz sizin P C B'nizi basacağız. Her şey tamam. Ücreti ödemenizi istiyorlar. Ücretinizi ödedikten sonra P C B'leriniz baskıya giriyor ve yukarıda gördüğünüz gibi P C B'nizin yol haritasını izleyebiliyorsunuz. Yani şu anda hangi konumda olduğuna dair, üretimde mi, kargoda mı vesaire üst kısımdaki sekmeler sizin için yol gösterici oluyor. Buralardan P C B'nizin durumunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Anlattığım bütün bu işleri yapabilmeniz için P C B Way sitesine girerken mail adresinizde kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar.
Şöyle kutuya göz atalım ve hemen montaja geçelim arkadaşlar. Bu kutu geçen hafta gelmişti bildiğiniz gibi. Tam üç adet proje vardı. Geçen hafta bildiğiniz gibi bu amfi devresini yapmıştık ve iki proje daha vardı. Onlardan şimdi şu küçük olan P C B'leri kullanacağız arkadaşlar. Yaklaşık bir on gün sonra bu projeyi de yapacağız. Burada da güzel bir röle projesi var. Kutumuzu bir kenara bırakalım. Videoya geçmeden önce bugüne kadar yaptığımız projelerin P C B'lerine şöyle göz atarak videomuza başlayalım arkadaşlar. Harika bir otomasyon ev sistemi yapmıştık. Tam sekiz kanallı internet üzerinden kontrol edilebilen bir otomasyon sistemi yapmıştık. Daha sonra aynen bu da yirmi bir kanal, bu da Bluetooth üzerinden kontrol edilebilen bir otomasyon sistemiydi. Otomasyon sistemlerinden üç adet yapmıştık. Birisi de bu. Bu da Bluetooth üzerinden kontrol edilebilen güzel bir akıllı ev sistemi olmuştu arkadaşlar. Ve harika bir amfi devresi yapmıştık. Bunların hepsinin videoları kanalımda mevcut arkadaşlar. Bir de altın arama yani dedektör projesi yapmıştık. Bu proje pek başarılı olmamıştı ama yine de çalışmıştı yani. Son olarak geçen hafta bildiğiniz gibi bu amfi devresini yapmıştık. Ve bugünkü projemizin konusu bu minik kartlar üzerine röle anahtarı yapacağız arkadaşlar. Bu röle anahtarıyla istediğiniz kadar istediğiniz kadar sensörü bu anahtara dahil ederek anahtarımızın üzerinden istediğiniz kadar elektronik cihazı bu minik kartlarla kontrol edebileceğiz. Bu kartlardan geçen hafta da bahsetmiştim. Bunları P C B'sini siz kendiniz de Gerber dosyalarını hazırlayarak siteye yükleyebilirsiniz. Çizimden falan anlamıyorum veya anlıyorum uğraşamam diyorsunuzsa buna benzer onlarca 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 hazır proje sizleri bekliyor. Yapmanız gereken P C B beş sitesine girip kaydolmak ve bu siteden indirdiğiniz Gerber dosyalarıyla sizler de bu şekilde kaliteli P C B'ler elde edebilirsiniz. Kullanacağımız komponentlara göz atalım. Hemen işe başlayalım. P C B'mizi şöyle bir kenara koyalım. on iki volt rölemiz var. Bir adet dip soket kullanacağız entegre için. Entegremiz U A yedi yüz kırk bir C arkadaşlar. Bir adet on K çok turlu potumuz var. Bir adet yüz mikrofarad yirmi beş volt kondansatör. Bir adet sekiz yüz seksen iki N P N transistör. üç adet led kullanacağız. Değişik renklerde sarı, kırmızı, mavi, bunun o kadar önemi yok. Bir adet üç voltluk zener diyot, iki adet N dört bin yedi normal diyot, dört adet bir K direnç, bir adet de dört nokta yedi K direnç, bir adet de yüz K'lık N T C'miz var arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Böyle iki adet de soketimiz var. Girişe ve çıkışa koyacağız. Küçük komponentlerden başlayalım. Diyotlarımızın burada kart üzerinde zaten şemada şöyle çizik yerleri var. Diyotlardaki beyaz yerler o çizik yerlere denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Diyotlardan birisini buraya takıyoruz. İkinci diyotumuzu da bu kısma takıyoruz. Dediğim gibi çizgilere dikkat ediyoruz. Çizgiler beyaz çizgi buradaki beyaz çizgiye denk gelecek şekilde Zener diyotumuzun da üzerinde siyah bir çizgi var. O kısım eksi kısım. Kart üzerindeki bu beyaz kısma denk gelecek şekilde takıyoruz. Diyotlarımız bu şekilde olacak. Bir adet dört nokta yedi K direncimiz var. Bunu buraya takıyoruz. Entegrenin hemen ön kısmına takıyoruz. dört adet bir K direncimizi de yerlerine yerleştiriyoruz. Son direncimizi de yerleştirelim. Bunları lehimleyelim. Daha sonra diğer işlemlere başlayalım. Her zaman söylediğim gibi lehim yaparken komponentlerin bacaklarının dikey olmasına dikkat ediyoruz. Düz bir şekilde getirip o şekilde lehim vuracağız arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyoruz. Dip soketimizi takalım. Dip soketi takarken şurada U şeklinde bir çizik var. Buralara dikkat ediyoruz. Ters taktığınız zaman sıkıntı olacaktır. L E D'lerimizi takacağız. L E D'leri takarken artı eksiye dikkat ediyoruz. L E D'lerde artı eksi bildiğiniz gibi uzun bacaklar artı, kısa bacaklar eksi. Bunlara dikkat ediyoruz. Kesinlikle ters takmayalım. Ters taktığım zaman çalışmayacaktır. Kondansatörde de bildiğiniz gibi kondansatörümüzün de artısı uzun bacak, eksisi kısa bacak. Aynı zamanda kondansatör üzerinde bu şekilde eksi yazıyor. Siyah kısımda artıdır. P C B üzerinde genelde bu şekilde beyaz kısım eksidir. Diğer kısım artıdır. Buralara dikkat ederek kondansatörümüzü takıyoruz. Kondansatörü ters taktığınız zaman voltajı verir vermez kondansatör patlayacaktır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bunları da lehimleyelim. Devam edelim. Entegremizi takarken de entegre üzerinde oyuk bir kısım var. Buradaki oyuk kısma denk gelecek şekilde takıyoruz. Ters taktığınız zaman entegreniz bozulacaktır. Bunlar çok önemli detaylar. Bunlara dikkat ediyoruz.
Test zamanına geldik ama sistem üzerinde büyük hatalar var. Allah'tan ikişer adet parça almıştım. Gördüğünüz gibi bir adet entegre var burada. Entegresini de değiştirdim. Acaba dedim entegrede mi sorun var? İki adet entegre var. İkisinde de aynı hatayı yapıyor. İlk taktığım transistörü bozmuştu. Onun yerine yeni bir transistör taktım. Taktığım yüz K N T C'yi de devre dışı bırakmak zorunda kaldım. Çünkü bu N T C üzerinde kesinlikle tetiklemiyor. Şöyle bir K N T C var elimde gördüğünüz gibi ve elimde değişik ısı sensörleri var. Bunlarla sistemi değişik bir şekilde test edeceğiz arkadaşlar. Yani yapılan bu sistem tamamen devre dışı. Ben kendi kafama göre modifiye ettim. Yük için şöyle bir on iki voltluk fan bağladım buraya gördüğünüz gibi. Girişe de on iki voltluk bir voltaj veriyoruz. Voltajı veriyoruz. Buradaki ledler de zaten kafa karıştırıyor. Gördüğünüz gibi gözüküyor mu? Gözüküyor. Bir mavi bir de kırmızı led yanıyor. Aslında bu kırmızı ledin ilk taktığımızda yanmaması lazım. Her neyse arkadaşlar. Transistörümüzün base bacağını kart üzerinden devre dışı bıraktım. Ve bu ikisinin arasına bir kalık N T C koyacağım. Buradan tetikleme yapacağız arkadaşlar. Yani sistemde büyük bir hata var. Kesinlikle şemadaki verdiği gibi yaptım. Dediğim gibi entegresini değiştiğim halde kırmızı mavi ledimiz yanıyor. N T C'mizi ısıtalım. Bakalım fanımız çalışacak mı? Göreceğiz şimdi. Yaklaşık bir elli derece ısıttığımız zaman N T C'yi sistemimiz fanı çalıştırıyor. Çalıştırdı. Şöyle bir ıslak mendille N T C'mizi soğutalım. Kapandı. Çalıştığı zaman sarıyla kırmızı yanıyor. Çalışmadığı zaman da mavi ile kırmızı yanıyor. Buradaki ledlerin arasındaki ilişki de benim kafamı bayağı bir karıştırdı arkadaşlar. Şöyle bir daha deneyelim. Yaklaşık kırk beş elli derece bir ısıya ulaştığı zaman N T C'miz sistem çalışıyor. Bu sistemi yapmak isteyen arkadaşlar bunu bu şekilde yapıp çalıştırabilirler. Aynen gördüğünüz gibi soğuduğu zaman kapanıyor. Burada değişik değişik senaryolar yapabiliriz arkadaşlar. N T C'mizi çıkaralım. Şöyle bir ısı fişeği var. Bunu takalım. Bu sistem üzerinde onlarca ısıya duyarlı termostatla bu sistemi çalıştırmamız mümkün arkadaşlar. Şimdi fişeğimizi ısıtalım. Bunu kaynar su içerisine de koyabilirsiniz. Şöyle çakmakla biz ısıtalım şimdi. Kaynar suyumuz yok şu anda. Bakalım çalıştıracak mı?
Bu fişekle de çalıştırdık arkadaşlar sistemi. Soğutalım. Gördüğünüz gibi soğuyunca kapanıyor arkadaşlar. Isımız yirmi sekiz dereceye düştüğü zaman sistem kendini kapatıyor. seksen dereceye çıktığı zaman da çalışıyor arkadaşlar. Tam tersini deneyeceğiz burada. Değişik değişik sensörler kullanabileceğiz. Bu tam tersi. Gördüğünüz gibi takar takmaz çalıştı. Isıttığımız zaman sistem çalışıyordu. Isıttığımız zaman sistem kendini kapatacak arkadaşlar. Termostatımızı ısıtıyorum. Çok sayıda senaryolar yapabilirsiniz. Sistem kendini kapatsın. Biz de videoyu kapatalım. Evet, kapandı. En azından proje hatalı olsa da bir şekilde bir yolunu bulup çalıştırmayı başardık arkadaşlar. Buna benzer videolar çok sayıda gelmeye devam edecektir. Yeter ki sizler kanalımızı takipte kalınız. Hoşça kalınız. Bir dahaki videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Bu videoyu izleyen herkesin Allah evine huzur, bereket versin. Maskesiz günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Baştan da söylediğim gibi P C B Way sitesinde buna benzer onlarca projeyi indirip kendi adınıza sipariş edebilirsiniz.